Evet.
Biz yani yolsuzluğu, israfı başta bunlar önlendiği zaman hakikaten bizim ne kadar büyük bir potansiyelimiz olduğu ortaya çıkar. Onu biz şöyle tarif ediyorum ben. Bir, yeni yatırımlar, üretime dönük yatırımlar ülkeyi bütün olarak kalkındırır önce. Milli gelir artar hızla. Ama biz ikincisini yapmadan bu milli gelirin artması ülkede huzuru sağlamaz. O da nedir? Adil paylaşım. Yani yatırımları yapanlar milyarlarına milyar katarken en alt kademede hizmet eden ama fiilen işleri yürütenler karınlarını doyurmakta zorluk çekiyorsa gelir dağılımında adaletten söz edilemez. Hiç kimse açlık sınırında ücret almaya mahkum edilmeyecek. Açlık sınırında bugün bugün bütün toplum açlık sınırında ücret almaya mahkum. Halbuki bir de yoksulluk sınırı var. Yoksulluk sınırı takriben açlık sınırının iki buçuk, üç misli. Ama yoksulluk sınırında ücret alan bir insan her türlü ihtiyacını rahatlıkla karşılayacak bir gelire sahip demektir. Biz bunu taahhüt ediyoruz. Saadet Partisi olarak kesinlikle bunu o kadar yirmi senede otuz senede değil, üç beş senenin içinde bu seviyeyi yakalayacağımıza inanıyorum. Delil derseniz ya olur mu? Nasıl yapacaksınız bunu? Dediğinizde Erbakan hocamızın bin dokuz yüz doksan altıdaki verdiği zamları herkes araştırsın. Yani öyle bir artış yapmamış Erbakan Hoca. Üç misli, dört misli, beş misli zam yapmış. Hem asgari ücretle çalışan insana, hem emekliye, hem Bağkurlu'ya bu imkanları vermiş. Bu imkanlar olunca millette şu var, ya tamam da bunu bir defasına verdin. Gerisi nasıl gelecek? Şunu düşünmüyor, iktidarlar da düşünmüyor. Siz eğer vatandaşın kendi ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayacakları bir ücreti onlara verirseniz, insan çıkar, alışveriş yapar. İhtiyaçlarını karşılar. Çocuğuna ayakkabısını alır, çorabını alır, elbisesini alır.
Ekonomi canlandı.
O ekonomik durumu düzelir ve bu piyasaya yansır. Piyasaya bu yansıdığı zaman yatırımlar kendiliğinden